Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisiniz umarım, hepiniz iyisiniz. Rabbim her birinize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Rabbim hanelerinize, evlerinize hayırlı rızık, hayırlı ömürler versin inşallah diliyorum Rabbimden. Her zamanki gibi ben duayla başlıyorum arkadaşlarım. Çünkü e, hiç birbirimizi görmediğimiz dualarımız, kimin kime yaptığı duayı Rabbim kabul edermiş. E, Rabbim kabul etsin dualarımızı. E, Rabbim işlerinizi rast getirsin inşallah. Duayla başlıyorum ben arkadaşlarım. Bugün sizlerle yine güzel bir çalışma yapacağım Allah'ın izniyle. İnşallah güzel bir e, model çalışması yapacağız inşallah birlikte. Bu arada işime başlamadan önce arkadaşlarım sizlerden bir ricam var. Hatice'nin Hobileri YouTube kanalıma abone olursanız, zil bildirimine tıklayıp, zil işareti var arkadaşlar. Zil işaretini tıklayıp tümünü tıklarsanız benim bütün paylaştığım videolarımdan haberiniz olur. Anında haberiniz olur arkadaşlar. Ve izlerseniz bana destek olursunuz. Sizlerle beraber inşallah bu yolu yürüyeceğiz. Sizlerden rica ediyorum arkadaşlarım. Evet, şimdi hadi Bismillah deyip başlayalım. Ne, ne yapacağız? Ben Nako be, bebe yünüyle, Nako bebe yünü ile bugün bir çalışma yapacağım. Mavim, kremim, bu da Alize. Bu da Alize ipim. Çünkü iki renkli olacak. İsterseniz tek renk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben lastik, e, lastik üzerine çalışıyorum. Yani çalışacağım. Çalışmamı yapacağım. Bakın ben önden lastikleri hazırladım. Pe-, e, fazla pek fazla zamanımı almasın diye böyle lastik bir ters bir düz, bir ters bir düz bir miktar lastik hazırladım. Sizler de hazırlayın. İsterseniz haroşa yapabilirsiniz. Yani haroşa, haroşa yapıp birkaç sıra ondan sonra üstüne modelinizi döşeyebilirsiniz. İsterseniz e, bir ters bir düz lastik yapıp üzerine model döşeyebilirsiniz. İsterseniz çift lastik yapabilirsiniz. İki ters iki düz, iki ters iki düz yapabilirsiniz. O size bağlı arkadaşlar. Yani sizin tercihinize bağlı.
Lastiğimizi yaptık diyelim. Ee, yapacağınız ölçüye göre ayarlarsınız arkadaşlar. Bebeğe mi yapacaksınız? Mesela iki yaşındakine mi, üç yaşındakine mi, beş yaşındakine mi? Hani on yaşındakine mi? O sizin yapacağınız kişinin ölçüsüne göre ölçersiniz, lastiğinizi yaparsınız. Daha sonra arkadaşlar, şimdi ben lastiğimi kurdum ve modele geçeceğim. Şimdi ben iki renkli çalışacağım için beyaz ipimi aldım arkadaşlar ve şöyle Bismillah deyip Bismillah deyip geçiş yapıyorum arkadaşlar. Sonra bunu buradan düğümleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra buradan bir sıra düz öreceğiz arkadaşlar. Böyle bir sıra düz öreceğiz. Hep yani e, sırası geleni düz öreceğiz. Sırası geleni düz öreceğiz. Bakın burada sırası gelen düz. Çünkü bir ters bir düz yapmıştık lastiğimizi. Hepsini, bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet. Küçük bir parçada sadece anlatım amaçlı çalışacağım. Daha sonra büyük parçayı göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, bir sıra hepsini düz ördüm ben. Şimdi tekrardan dönüyorum. Tekrardan dönüyorum ve ilk ilmeğimizi, bakın ilk sıradaki ilmeğimizi arkadaşlar boş alıyoruz. Kenar ilmeğimizi boş alıyoruz. Ee, dikişte dikerken düzgün dursun diye. Ve aynı yine sıradaki bütün ilmeklerimizi bu defa ters örüyoruz. Bakın ters örüyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızdayız. İkinci sıramızı bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet. Şimdi ikinci şişimizi de bitirdik. Bakın. İki sıra ördük. Böyle. Şimdi modeli başlayacağız arkadaşlar. Modelimizin püf noktalarını çalışacağız. Şimdi ilk şişimi, ilk ilmeğimizi şişimize boş aldık arkadaşlar. Bakın. Boş ilmek aldık.
Şimdi burada sırası gelen ilmekler bakın arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç. üç ilmeğimiz. Üçüncü ilmeğimizden şişimizi geçiriyoruz ve örüyoruz. Bakın ördük. Bakın arkadaşlar. Üçüncü ilmeğimizden ördük. İpimizi biraz uzattık. Bakın ipimizi biraz uzattık. Şimdi sıradaki ilmeği örüyoruz. Bir sonraki ilmeği örüyoruz. Bakın. Şişten çıkartıyoruz şu an. Bakın böyle. Böyle bir görünüm oluyor. Tekrar bir, iki, üçüncü ilmeği örüyoruz. Bakın. iki ilmeği atlıyoruz. İpimiz arkada. Bakın ipimiz ters yönde. bir, iki, üçüncü ilmekten ipimizi alıyoruz. Bakın ipimizi alıyoruz. Biraz uzatıyoruz. Bakın arkadaşlar biraz uzatıyoruz. Ve sıradaki ilmeğimizi örüyoruz. Bakın. Tekrar ikinci ilmeğimizi örüyoruz. Zaten üçüncü ilmeğimizin içerisinden ipimizi almıştık. Ve hepsini bir çıkartıyoruz. Bakın. Çok detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Biraz püf noktalı ya. Bakın böyle. Aynı yine bir, iki, üçüncü ilmekten ipimizi alıyoruz. Çekiyoruz. Bakın biraz uzatıyoruz. Bakın böyle arkadaşlar. Bakın. Böyle. Çektik ve sıradaki ilmeği ördük. Bakın. Sıradaki ilmeği ördük. Tekrar ikinci ilmeği ördük. Üçüncü ilmeğimizin içerisinden zaten örmüştük. Üçüncü ilmeğimizi de çıkartıyoruz. Bakın. Böyle oluyor. Bakın. Böyle görünüm elde ediyoruz. Tekrar aynı yine yapayım. Bir, iki, üçüncü ilmek. İpimizi aldık, uzattık ve sıradaki ilmeği ördük. Tekrar ikinci ilmeği ördük ve şişten çıkarttık ilmeğimizi. Tekrar yine aynı. Üçüncü ilmeğimizi ördük. Sıradaki ilmeği ördük. Tekrar ikinci ilmeği ördük ve çıkarttık. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz ve bakın böyle bir görünüm elde ediyoruz. Bakın arkadaşlar. Böyle bir görünüm elde ediyoruz. Şimdi tekrar dönüyoruz.
Tekrar dönüyoruz ve kenar ilmeğimizi boş alıyoruz. Sırası gelen ilmeklerimizin hepsini bakın arkadaşlar. Sırası gelen ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Bakın. Hepsini ters örüyoruz. Sırası gelen her ilmeği ters örüyoruz. Bakın. Böyle. Bu şişimizi hepsini başa kadar ters örgü örüyoruz. Tabii ilmek sıralarını karıştırmayalım. Modelimiz güzel olsun. Evet, bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Şimdi birinci çiçeğimizi kurduk. Bakın böyle bir görünüm elde oldu. Böyle. Bakın böyle bir görünüm oldu. Bakın üçüncü ilmeğin içerisinden çektiğimiz ilmeğimiz bu. Bu ilmek arkadaşlar bakın çapraz geliyor. Bakın bu ilmek. Şu ilmeğimizi böyle çapraz geliyor ve çok. Şimdi artık burada renk değişimi yapacağız. İsterseniz tek renkle yapabilirsiniz. Komple tek renkle yapabilirsiniz. İsterseniz rengarenk yapabilirsiniz. İsterseniz renk geçişi yapabilirsiniz. Ben örnek olsun diye, fikir olsun diye renk geçişi yapacağım. Şimdi burada birinci çiçeğimizi kurduk modelimizi. Modelimizi tekrarlı, tekrarlatacağız arkadaşlar. Şimdi rengimizi değiştiriyoruz burada. Kenar ilmeğimizi ördük. Sırası gelen ilmekleri düz ördük. Bu komple bu şişimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar geldim. Bakın böyle ördüm. Şimdi tekrar dönüyoruz. Dönüyoruz. Yine aynı kenar ilmeğimizi boş alıyoruz ve burayı da komple sıra sonuna kadar ters öreceğiz. Burayı ters öreceğiz. Komple. Çok hoş bir model oluyor arkadaşlar. Çok hoş bir model. Ben çok sev severek yapıyorum yani bu modeli. Ördükçe insan öresi geliyor. Bakın. Şimdi renk geçişi yaptım. Bakın arkadaşlar.
Renk geçişi yaptım. Bir şiş düz ördüm gittim. Tekrar ikinci şişi ters örüp geldim. Ve şimdi tekrar çiçeğimizi kuracağız. Yer değiştireceğiz. Şimdi buradaki zaten püf nokta. Bakın kenar ilmeğimi boş aldım. Ve bakın yine bir, bir, iki, üçüncü ilmek. Tabi ipimiz e, arka tarafta arkadaşlar. Bakın ipimiz şişin arkasında. Bakın ipimiz şişin arkasında. bir, iki, üçüncü ilmekten şişimizi geçirdik. İpimizi aldık ve biraz uzattık. Bakın böyle. Bakın şöyle. Biraz uzattık. Sıradaki ilmeği ördük. Tekrar ikinci ilmeği ördük. Üçüncü ilmeğin içerisinden ip çıkarmıştık. Bakın arkadaşlar şurası. Şurası üçüncü ilmeğimizdi. Şurada şunu da çıkartıyoruz. Tekrar yine üçüncü ilmeğin içerisinden ipimizi çektik. Sıradakini ördük. İkinci sırayı, ikinci ilmeği ördük ve hepsini bir çıkarttık. Çok güzel, çok basit, çok kolay arkadaşlar. Çabuk yürüyen bir model. Sadece burada ilmek sayılarını karıştırmayalım. İlmek sayılarını karıştırırsak işimiz, modelimiz güzel olmaz. Şöyle. Bu arada Rabbim bütün hasta arkadaşlarıma şifa ver Allah'ım, güzel Allah'ım. Hastalar, bazı arkadaşlarım hasta. Allah'ım Şafi isminle onlara şifa ver. Benim eşime de Allah'ım, bütün hastalara Rabbim, bütün hastalara şifa ver. Güzel Allah'ım. Evet bakın arkadaşlar. Şöyle bıraktım. Aman, aman, aman gitti. Evet arkadaşlar bakın sıra sonuna geldim ben. Bakın böyle. Şöyle bir görünüm oluyor. Bakın. Böyle bir görünüm oluyor. Şimdi bu şişimizi yine dönüyoruz. Kenar ilmeğimiz boş alıyoruz her zamanki gibi. Bu şişimizi de ters öreceğiz komple. Evet böyle.
Evet, şimdi sıra sonuna geldik. Şimdi bakın arkadaşlar, iki tane modeli kurdum ben. Bakın böyle iki modelimizi kurdum. Şimdi tekrar renk değişimi yapacağım. Tekrardan renk değişimi yapacağım. Aynen. Şimdi burada beyazı nasıl yaptıysam arkadaşlar ilk başta burada da aynısını yapacağım. Yine sırasına göre ilmekleri hepsini ters öreceğim. Sıra sonuna kadar. Evet. Şimdi tekrar bu sıramızı da pardon, şimdi biten şişimizi düz ördük arkadaşlar. Şaşırdım. İnanın hastaneden gelmişim. Hastaneye gidip geliyorum ben bugünlerde. Kusuruma bakmayın. Bazen şaşırıyorum. Evet. Biten şişimizi şimdi biten şişimizi düz ördük. Şimdi ters örüyoruz arkadaşlar. Ve ben videolarımı hiç kesmiyorum, hiç kırpmıyorum. Doğal haliyle atıyorum. Şaşırıyorsam şaşırıyorum. Düzeltiyorum sonra şaşırdığım kelimelerimi. Zaten beni arkadaşlarım biliyordur. Evet. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Şimdi beyazımızın ilmek e, atışını yap- yapacağız. Oraya geldik. Neyse, ben büyük bir parçada çalışmıştım. Bakın. Büyük bir parçada çalışmıştım arkadaşlar. Çok güzel, çok hoş görünüyor. Şunları şuraya bırakayım. İplerim de karman çorman oldu. Önemli değil. Açarım onları ben. Bakın arkadaşlar. Bakın. Ben burada bunu ben bir bebek için yapıyorum arkadaşlar. Ee, çift lastik yaptım bakın. Çift lastikte de şöyle oluyor bakın modelimiz. Şöyle yapayım. Çok hoş bir model arkadaşlar. Gerçekten hani çabuk kolay örülüyor. Çabuk örülen bir model. Çok hoş bir model. Yani yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle şey yapayım. Hı.
Evet bakın. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam Hatice'nin Hobileri kanalına abone olup e, bil zil, bak yine şaşırdım. Özür dilerim ya, yine şaşırdım. Zil işareti var. Zil işaretine tıklarsanız tümü yazılar çıkacak. Tümü yazılarına tıklarsanız bütün videolarımdan haberiniz olacak. Beni izlerseniz mutlu edersiniz, faydanız olur, destek olursunuz. Ee, abone olmak ücretsiz zaten arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Yani üyelik ücretsizdir. Üye olursanız memnun olurum. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah.